بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أو مرتين ثم لا يتوب.
Korsan ve katil İsrail'in insanlık dışı saldırıları mübarek Ramazan ayında da azalmadı. Öldürmeye, yok etmeye, çocuk, kadın, hatta bebek demeden hunharca katletmeye doymuyor İsrail. İsrail kan kusmaya, vahşet uygulamaya, insanlıkla arasındaki mesafeyi açmaya devam ediyor. İsrail insanlıktan çıkıyor demek mümkün değil. Çünkü ne İsrail devleti ne de İsrailli devlet yöneticileri hiçbir zaman insan olmayı, politikalarını insanlık eksenli belirlemeyi tercih etmemiştir. İsrail 1948'den bu yana vahşi korsan devlet pozisyonu konumunu hiç terk etmedi. Son 10 gündür artan İsrail vahşetine kurban verdiğimiz kardeşlerimiz başta olmak üzere 1948'den bu yana vahşi İsrail kurşunlarıyla, bombalarıyla ya da füzeleriyle ölüme yürüyen Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet, gazi kalan kardeşlerimize şifa ve sabır niyaz ediyoruz. Bütün İslam aleminin başı sağ olsun. Tüm insanlığın başı sağ olsun. Şehitlerin yakınlarına sabır, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bütün İslam aleminin başı sağ olsun. Tüm insanlığın başı sağ olsun. Şehitlerin yakınlarına sabır, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Filistin'i devlet olarak tanımayanlar İsrail'in eylemlerini de vahşet olarak tanımlamamaya çalışıyor. İşte Filistin bu yüzden soykırımı yaşıyor. Filistinliler bu yüzden çocuklarına, yeni doğan bebeklerine doyamıyor. Arap dünyası, Körfez sermayesi, Orta Doğu'nun güçlü devletleri Avrupa taktiği kullanmaya kararlı gözüküyor.
Bana dokunmayan, kazancımı azaltmayan, menfaatlerimi arttıran eylem kan akıtsa da, vahşet ya da soykırım olsa da, hatta İsrail'den de gelse benim için sorun oluşturmaz diyen bir devlet kitlesi ve insan toplumu var artık Avrupa'da. İsrail Gazze'de sadece çocuk öldürmüyor. Sadece Müslüman öldürmüyor. Sadece kadınları, erkekleri ya da yaşlıları öldürmüyor. İsrail Gazze'de ve Filistin'de doğrudan insanı ve insanlığı hedef alıyor.
اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب السلامة والصحة والآفية علينا على الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والغالة inim inim inleyen o kardeşlerimizden yardımını esirgeme ya Rabbi. Zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Siyonist İsrail'i Kahhar isminle kahru perişan eyle ya Rabbi.